Merhaba dostlarım, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte yeni bir vlog ile karşınızdayım. Başlıktan görmüş olduğunuz gibi Yugioh oynamak için Ankara'ya gideceğim. Arkadaşlarımızla eğleneceğiz. Bu tarz bir vlog olacak. Hadi başlayalım. Evet, soracak olursanız Furkan niye Yugioh için Ankara'ya gidiyorsun? Aslında Yugioh için değil de arkadaşlarımla eğlenmek için gidiyoruz diyelim. Bu planı biz arkadaşlarla 1,5-2 ay önce düşündük ama bir türlü faaliyete geçiremedik. Faaliyete geçireceğimiz gün bu işi 5-6 arkadaş yapacakken 3 arkadaş yapıyoruz. Ben, Kaan ve Umut. Gideceğiz, eğleneceğiz Ankara'daki arkadaşlarımızla. Yugioh falan oynayacağız. Değişik bir gün olacak. Peki çantanda ne var Furkan? Klasik bir yola giderken gereken şeyler. Artı 4 tane destemi yanında götürüyorum. Çünkü bir düğüt kutusu 4 tane deck box'ımı alıyor. 4 saat uyku uyuyacağım. 6'da kalkacağım. 6.30'da trenim var. Ondan sonra kesinlikle bir iki saat daha yatarım. Sonra Kaan'la herhalde Ankara'ya gidene kadar Yugioh falan oynarız. Hadi sabah. Birinci peki çekemedik. Neyse hallederim.
Sorry.
Secret kullandı burada bir tane.
Ne çıktı?
Amazement şeyini kullandı.
Aa, Secret.
Oh, Secret!
Dedim ya sen fazla güzel yerden çıkardın şeyi.
Amazement! Amazement diziyoruz. Let's go! İlk matchup bitti. Eldritch Zombie'ye karşı oynadım. Güzeldi. İkinci matchup'a geçelim. Harika, güzel gidiyor. Bakalım ikinci matchup'ta ne olacak.
İkinci matchup'ım bitti. Umut'a karşı oynadım. Prankit. Anti-Spell'le şenşen atınca ölüyormuş abi. Bunu öğrendik. Nasıl koymadı? Tabii tabii. Üçüncü matchup da bitti. Undefeated gidiyoruz abi. Altigraise'e karşı oynadım. Güzel bir matchup'tı. Eğlenceliydi. Zaten ben kazanacağımı kazandım. Secret Rare'i çıkarttım. Hadi dördüncü maç. Dördüncü maç bitti. Virtual World Virtual World'e karşı. Kaan'la oynadım. Kazandım. Eğlenceliydi. Turnuva bitti. Şu an sonuçlar açıklanacak. Pack'leri açacağız. Hadi bakalım. Şu an turnuvanın ikincisi yanımda. İlk maçımı seninle oynadım. Sana karşı kazandım.
Evet.
Tek lose'unu da benden aldın.
Güzel bir... Evet, tek cruise'umu da aldım.
Ne oynadın abi?
Zombie Eldlich oynadım. Biraz daha spicy build'lerimizle böyle müzikli falan şey. Biraz daha basit, potların hiçbiri yok tabii gariban olduğumuz için.
Kanka çok pahalı. Zers oynuyor muydun?
Olduğu kadar işte. Yok, onu oynamadım.
Bana karşı oynamadın.
Ya çok fazla one off vardı size. Glow Up Bloom'dur işte. İki zombi olduğundan benchlemek istemiyorum.
İkinci matchup'ta zaten hep full one up açtım zaten.
Tabii canım. Ya abi bir el çekmişim. Destedeki bütün one of guardların hepsi elimde. Hiçbir hand trap, hiçbir şey yok. Böyle side zaten hiç görmedim bütün turnuva. Ama iyi gibiydi. Sağ olsun Imperial Order'ı zaten iki maçı Imperial Order kazandırdı.
Ben oynamadım.
İşte sıralamamızı buradan Imperial Order'a ve Zombie World'a borçluyum. Sonuna kadar Floodgate zaten Yugioh! Senin eğlenmen değil, karşıdaki kişinin hayatını ne kadar çekilmez kıldığınla alakalı bir oyun bence.
Kanka eğer şey oynuyorsan evet. Senin desteğini gibi de oynuyorsun.
Tabii canım.
Ben combo kanka.
Abi olay şu beyler, bakın.
Combo.
Rakibinizi aşağı çekerseniz siz göreceli olarak yukarıda kalıyorsunuz. Mutluluk. Göreceli bir kavram olduğu için böyle küçük şeylerle mutlu olmak lazım hayatta bence. Benim bencem bu.
Bence de. Abi.
Güzeldi. Teşekkür ederim.
Bence değil pardon. Sence bence değil. Bence rakibinde biraz eğlendi. Ne yapıyorsun abi onu öyle ya.
Yok, hiç gerek yok. Kardeşim, çocuk kart oyunu eğlenmeye mi oynuyoruz burada? Burada acı çekmeye geliyoruz tabii.
Bakalım birinci olduk abi. 3 pack daha açıyoruz.
Neye bakmamı istiyorsun? Bu game çıktı mı üçüncüye? Şey çıktı ama. Uncommon Fright çıktı.
Aa bunu istiyordum, güzel. İş yapan bir kart.
Teşekkür ederim. Benim turnuva fikrim nerede peki?
Ama hayır, Enterprise Onu kaybettim herkesi.
Hakikaten Secret'ı açtım, açacağımı açtım.
Boşta Enterprise olan var mı abi?
Amazement, Scrap Raptor.
Hayır yok sanki. Ya da etmiyor da olabilir yani. Sen
Tamam.
Scrap Raptor.
Bakalım.
Sen açtın. Sana olan var burada bir tane belki.
Scraps, Amazement.
Bana çalışıyorsun. Sen sipariş ettin.
Sen sana balon mu topluyorsun?
Ettim de.
Kanka Zexal Web. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenip Instagram'ı takip edebilirsiniz. Play kısımlarını uzun tutmaya çalışmak isterdim ama telefonumda yer sıkıntısı olduğu için yapamadım. Arka planı niye farklı diye soracak olabilirsiniz ise kendi evimde değilim. Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.
I'm following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this.